Yarım yudum alınır. Kafa arkaya doğru çekilir ve dişler arasından hava çekilir.
Küçük bir uyarı. Lütfen bunu evinizde denemeyin.
Ama ses çıkar o zaman.
Niye?
Lütfen bunu evinizde denemeyin. Ya bu kadar canım rakı içmek isteyebilir. Yani o...
Niye? Niye? Akciğerler de nasibini alsın diye. Hep karaciğere gidecekti ya. Ve çok soğutulmuş su rakıya konur ama rakının yarısı kadar konmalıdır. Buz atmak hamervahlıktır.
Nedir efendim?
Hamervahlıktır.
Ham ervah.
O ne demek?
Ha, yani
Ama yani olgunlaşmamış ruh. <laughs>
Ha. Çiğ.
ve tabii buz atılırsa kadehin başıyla sonu arasında konsantrasyon ve lezzet farkı doğar. Bu da erbabına dokunur, ayıptır. Yakışıksız. Ve efendim ondan sonra ikinci yudumda alındıktan sonra yavaşça yutulur. Böyle lakkadak yutulmaz.
Peki bir şey sormak istiyorum.
Durun da abi, anlatıp bitireyim.
Hayır, araya gireyim.
Gir peki.
İzin. Biz de bir de bizim bir sanatçı hanımefendi var, Bülent Ersoy. Rakıyı içtikten sonra alıyor kırıyor. Bu Türklerde bir adet midir?
Hayır, böyle bir şey yoktur. Zaten onun hanımefendi oluşu da bir şeydir başka.
Peki efendim. O zaman bu adetin olmadığını söyleyelim.
Hayır, yoktur.
O kişiye özel bir davranış şeklidir diye geçelim. Devam edelim efendim.
Ve ikinci yarım yudum yavaşça yutulduktan sonra sallanılır. Ne için sallanılır?
Onun için
Karışsın diye herhalde, neydi?
Rakının en fazla keyif verdiği an gırtlakla mide arasındaki inişi sırasındadır. Dolaşsın diye, daha uzasın diye.
onu uzatmak için.
Yayık ayranı gibi karışsın.
Uzasın diye. Hani Bektaşi bunu biliyor ya, bir zürafa görmüş, vay anam beni içer bu ya.